İkinci Dünya Savaşı'nda Japon ordusunda teğmen olan Hiro Onoda, 1944'te Filipinler'de bir adaya savaşması için gönderilmiş ve hangi yıl eski komutanının adaya bizzat gelip onu görevden azletmesi üzerine teslim olmuştur? A. 1954, B. 1964, C. 1974, D. 1984.
Ya olaydan haberdarım. İnternette duymuştum bunu. Ama yıl tam olarak aklımda kalmadı.
Bir haber çıkmıştı böyle bir şey değil mi?
Evet, evet.
Anlatır mısın seyircilerimiz için de?
Ya disiplinden ötürü bir ada çok uzele diye biliyorum ve haberdar olmuyor. Doğrudan komutanından emir almaksızın ben savaşmayı bitirmem diyor ve uzun yıllar devam ediyor. Yani bayağı uzun olduğunu hatırlıyorum ama şıkların hepsi uzun yani bakınca. 10 yıldan daha uzundu diye hatırlıyorum yani. A mı emin değilim. Yani A'da biraz çekimserim. 84 de çok olası değil yani. 40 yıl savaşamaz zaten o yıllarda bir 20 yaşında olsa fiziken bile el vermez diye düşünüyorum. Yani D'ye de uzağım. Yani B ile C arasındayım. Yani B daha mantıklı geliyor açıkçası 20 yıl. Yani uzun da bir süre. Hafızamla da örtüşüyor. Daha da makul C'ye nazaran. Ama işte şimdi riskte alır mıyım? Almalı mıyım? Yani hangi jokerimi kullansam diye düşünüyorum şu an. Çok yürüteceğim akıllı da tükettim yani. Daha fazla bir yorum da yapamıyorum. Hafızamı zorlasam desem çok bir şey çıkmıyor yani. Ya yarı yarıya ya da çift cevap hakkını kullanacağım şu anda. Ben yarı yarıya jokerimi kullanayım.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. C. 1974, D. 1984.
Tamam. Bana hep evden böyle tedbirli ol. Yani arkadaş çevresinden de risk alma diyorlardı. Ama yani 84, yani 40 yıl diye kalmadı aklımda yani. Çok da uzun geliyor bana. Yani ben cevap vereceğim yine. C 1974 son kararım.
30 yıl.
Ne enteresan bir disiplin değil mi Emirhan?
Evet.
Göreve bağlılık. Japon halkının genelinde zaten bir askeri disiplin durumu var, evet.
Bir disiplin var, evet.
O zamanında işte her bölgenin bir samurayı olduğu için bir nevi asker, subay, baban gibi.
Evet.
O yüzden halka da sanki o bilinci, o disiplini evet işlemiş ve geçirmişler.
Disiplin işlemiş.
O yüzden de yaptıkları her işte zaten çok kusursuz olmaya dikkat ediyorlar.
Kaliteli, evet.
En ufak bir hatada kendilerini cezalandırıyorlar. İnanılmaz bir kültür. Tebrik ediyorum Emirhan.
Sağ olun.
Büyük görev ama değil mi? Adada tek başına kendi ülkenin bayrağı için orada bekliyorsun. Sana o görev verildi diye.
Çok büyük bir...
Ve şeyi de söylediğin gibi öncesinden çünkü savaş bitti falan diyorlar ama inanmıyor.
Evet, doğrudan komutanımdan duyacağım.
Kendisi görevlendiren komutan gelince ancak ikna oluyor.
Yani görev bilinci böyle bir şey.
Evet, tebrik ediyorum Emirhan.
Sağ olun.
Hedefine geldik.
Bunda iki jokerim var.
Sırada,
<laughs> Halledeceğim gibi.
umarım, sırada 10. sorumuz var. Değerli izleyenler, 300 bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Hangisi 10 kelimesinin sözlük tanımlarından biridir? A. 5'in 2 katı. B. 11'den 1 eksik. C. 9'dan 1 artık. D. 1'in 10 katı.
Bu sayı tanımlarını ardışık olmak üzerinden yaparlar diye düşünüyorum. Yani 5'in 2 katı zaten çoğu sayı tek. Yani böyle bir şeye gitmemişlerdir mantıken.
Hı hı.
10 katı da mantıklı değil yani. A ve D olmadığına eminim. Yani ya B ya C. Şimdi gene bir risk alsam diye düşünüyorum ama jokerleri böyle bir saklayıp. Yani açıp da bir sayının sözlük tanımına da hiç bakmamışımdır muhtemelen. Yani hafızamdan bir şey de diyemeyeceğim. Yani düşünüyorum bir şeyi fazla olduğu şey üzerinden tanımlamak mı daha mantıklı yoksa eksik olduğu şey üzerinden mi diye. Şimdi mesela sıfırı tanımlayacak olsalar en küçüğünü alalım. Yani eksi bir üzerinden değil de birden bir eksik diyebilirler. Onu da sürdürebilirler belki her sayı için bir eksiğini söyleyerek. Ama kesin bir şeye de varamıyorum bundan hareketle. Artık da yani yaygın bir kelime de değil zaten ama Yani Jokerler diğer sorularda daha işime yarar diye düşünüyorum. Şimdi cevap versem 200 bin yerine de 50 bin'e düşebilirim. Başka bir şey aklıma gelecek mi, yürütebilecek miyim bir bakıyorum ama ne olabilir?
Ben sana durumu bir istersen özetleyeyim Emirhan. Şu an 200 bin liran var. Eğer ki yanlış cevap verirsen 150 bin liralık bir kaybın olacak.
Evet.
Seni 50 bin lirayla uğurlayacağız. Ama doğru cevap verirsen 300 bin liran olacak ve 500 bin liralık soruyu açtıracaksın. Bununla beraber bir seyirci bir de çift cevap joker hakkın var.
Ya seyirciyi bunda kullanamam zaten muhtemelen gibi geliyor. Yani kullanırsam çift cevap hakkımı kullanırım. Yani mantıklı mı risk almak diye bir muhasebesini yapmaya çalışıyorum. Çok yatkınım ama yani sonunda pişman olmak da var. Yani eksiği üzerinden mi tanımlar, fazlası üzerinden mi diye, yani niye birini tercih etsin? Şimdi biri tanımlayacak olsa da mesela sıfırdan bir fazla çok şey olur, gene bir diyecek ama ikiden bir eksik dese de ya ben çift cevap hakkımı kullanacağım ya, jokerimi.
Kullanıyor musun?
<laughs> Bir bekleyin, bir daha bir düşüneceğim ya.
Tabii ki.
Ya seyirci bundan sonra çok işime de yaramayabilir yani. Ben B 11'den bir eksik son kararım.
Bir anda karar verdin Emirhan.
Ya bir yere varamıyordum. Dedim bir söyleyivereyim, rahatlayayım.
Peki Emirhan, sıfırdan başlandığını düşünürsen sence 10 mu tanımlanır önce yoksa 11 mi? Aslında en başta çok doğru bir cümle kurdun. Yani bir sayıyı hani 10 katı veya 5 katı olarak tanımlayacaklarını zannetmiyorum. Birer birer gider dedin ya.
Evet.
Hani 9'a da geldik. Ardışık olarak tanımlanır dedin. Çok doğru bir şey söyledin. Sonra 11'den 1 eksiğe karar kıldın.
Acaba şey mi olacak?
Ya benim düşüncem şuydu.
Yani kendi tanımına ters düştün şu an.
Hayır. Ya şimdi sıfırı bir üzerinden tanımlar diye düşündüm. Sıfır daha küçük ya. Eksi birden bir artık demez. Yani eksilere gitmez. Yani o yüzden hep fazlası üzerinden tanımlarlar. Böyle bir zincir kurulur diye düşündüm.
Evet, evet. Yani öyle de bir şey olabilirdi ama tabii.
Evet. Sağlık olsun diyeceğim.
Ben biraz tabii çok iyi bir yarışmacının elenmesinin üzüntüsünü yaşıyorum.
Biraz şey oldu.
Evet, çünkü devam edebilirdin.
Evet.
Belki seyircilerimiz de bir fikir verebilirdi Emirhan aslında. Çünkü hani bir seyirciye vereyim mi diye sordun, seyirci jokerini kullanayım mı diye bir düşündün.
Sağlık olsun.
Sonra çift cevabı düşündün. Sonra çekildin, B'ye gittin. Sağlık olsun, evet.
Sağlık olsun.
Ben senden daha çok üzüldüm galiba.
<laughs> Yok, ben de üzüldüm bayağı.
<laughs> Sen hiç belli etmediğin için ben belli ediyorum.
Ben de üzüldüm.
Tabii sen <laughs> senin keyfin yerinde duruyor.
<laughs> Verim yerime artık. Yok yok değil.
<laughs> Nasıl geçti yarışma senin için Emirhan?
Hızlıydı ya. Hızlı oldu biraz.
O senin hızından kaynaklı.
Evet.
Evet. Gerçekten çok iyi bir yarışmacıydın. Hem zekanla, hem bilginle, hem yorumlamanla, mantık kurmanla gerçekten onu her soruda gösterdin bize. Yürekten kutluyorum seni.
Sağ olun.
Çok memnun oldum. Tebrik ederim.
Ben de.
Başarıların devamını dilerim. Böyle alın lütfen. Çok memnun oldum.
Sağ olun ben de.